Aldım. Devam et yetmiş yetmiş iki. Devam et yetmiş yetmiş iki.
Çektim o prestim anasını.
Ben de aldım.
Ay mage vurdu.
Ya. iki yaşından, iki yaşından ikiye gel. Bizim ikiye gel. Bizim ikiye gel. Kanattan oynayacağız. Meşler. Gördüm. Oyna buradan, oyna buradan. Tara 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 tara. En sol var.
Sol geliyor.
İçimize gelecek. Gel yanıma. Ağacın arkasından yürü önüne. Bir kez. En sağdan gel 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 gel. Yanımdan. Dikkat et meşlere. Meşlere dikkat et.
Torlu.
Geri çık, geri çık. Çok girdik, çok girdik, çok girdik. Yanımdan, yanımdan. Şimdi gir resmana, gir resmana. yetmiş, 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 yetmiş. Uzakla. Z'ye bas. seksen hazır. Vur.
Süperli. Torlu.
Devam et, devam et, devam et. Geri çık. Komple geri çık. Mele gelecek. Dikkat et. Blink gelecek içine. Yanıma gel. Buradan vur. Vur vur vur. Yanımdan vur. Meç.
Sağa geldi.
Blink geldi yanına. Sık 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 sık.
Mageler vurdu onlara.
Ayyaş çikolata yürü. Devam et.
Bu ne lan? Bunlar nereden geldi oğlum?
Ton at. Bire bakacağım ben, geçmesiz.
Üç değil lan şu an. Serbest üç.
Şey diye lan. Fazla adam yok diye. Çok hızlı kill alamıyoruz diye şey yap. Geç üçe geç. üçten devam et. ikiye de geçebilirsiniz. Yakın.
Official'da mage yapmamız yok mu?
Yok.
Ya ama Gatems oynanmıyor.
İlk başta Santa Manta event yaparlarsa gene.
Olabilir o. Zevkli oluyor.
Sağ sol. Mageler geldi.
Az geri çık sadece. Çok değil.
Attım oraya da mageler geldi anam.
Encir olan magelere patlasın.
En sağdan en sağdan kafanıza doğru, ikinin arkasına doğru geri çık. Tar orayı. Yanımdan tararsan daha güzel olur.
Torlu.
Ya bu ne meleğiymiş ya abi, salmadılar anasını.
Kanka serverda karışıyor şu an.
Gel gel yanıma yanıma. Bırakma bunu. Bırakma birliği. Ayaş.
Süperli. Torlu.
Vur eskrimlerine. Öldü amına kodum oğlu.
O mage vurdu anasını satayım.
Öldük öldürdük ama. Sıkıntı yok. Bir yaşından hızlı Z bir yap. Bir yaşından yanıma gel hemen. Hemen ama hızlı. Partiden tut beni, yanıma gel. Tut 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 tut. Vur, vur seksenleri, vur seksenleri, vur seksenleri. Adamını öldürtme. Vur asasları, vur vur vur. Vur düşür bunları.
Bırakma, bırakma. Aldım bir.
Aldım iki.
Geri çık bende. Benden çık. Mage vuracak. Geri çık. Benden çık.
Kimse kalmadı kimse. Ha mage oldu pardon.
Tamam.
Bir yaşından hemen. Hemen bir yaşından. Gel. Gel birileri sollu. Geri taşın arkasından gel. Gel yanıma gel gel gel.
Solda.
Denizi bırakma. Denizi öldü kesin. Hemen Z'den tara. Şuzi. Z Z Z Z Z Z. Bırakma asasları. Geri çık.
Ay senin nasıl değiyor bana ya?
Işınlanmayın. Işınlanmayın şu anda. Öldürecekler sizi ışınlanırsanız. Asaslara tut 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 seksenleri. Vur asaslara. Körleri seksen beşleri. <laughs> doksanları. Vur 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 vur. Vur yetmiş vur yetmiş bırakma.
Mage de mele giriyor soldan da içine.
Vur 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 vur. Hemen iki yaşından. Bire bakayım bir daha be. Bir olmaz. iki yaşından hemen. Hızlı ol ikiye biraz. Önümüzdeler. Yürü böyle. Sağdan sağdan. Sağdan sağdan yürü. Meşlere. Respana. Bırakma birliği. Otur buraya. Dörtler geliyor. Dört dostlar geliyor. Az geri çık. Çok iyisin. Çık şuradan. İçini bırakma. Topunu attım ben. Devam et. yetmiş yetmiş iki bırakma. Kaka. Geri çık az. seksenler hazır. Vur.
Ya Şatros'u çekeni.
Torlu abi orası.
Düştüler.
Oraya bırakalım denemez.
Bizden kimse kalmadı herhalde. İki yaşından oraya gelin, oradan devam edin.
Torlu.
Geliyor yanınıza.
Birimiz aldım bir
Ya dibine girdik. Uzağa vuruyorlar.
Oğlum magelerin içine niye girdin?
Bilerek girdik. Vuramasınlar diye girdik. Uzadık da yani işlerine kadar. Adamlar kafasına mumu atmadığı sürece yemememiz lazım normalde.
Ekran bug'u oluyor ya.
İkiye geç. İkiden oynayacağız. Ay, şuradan tarayalım. Z'den hadi. Bekliyorum. Meşler var orada bak. C'ler. Geri çık. Öldük. Geri çık. Soldan çık. Soldan soldan soldan.
Burak bu J'lerin seni görünce kaçması lazım lan.
Kimden o C'ler?
Videoda mahvettiğim mageler var ya, Onur Yıldızlar falan.
Ha.
Tara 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 bunları. Bir saniye.
Bir de şeyler var. Dıheler var. Dıhe.
Abi kaç tane Nova var ya?
Bowl bire koşun geçin. Beni bana partiden tutun ama. Geç beni partiden tut. Kuponu attım ben. seksenlerle beraber okçulara vur. Vur vur seksenlere vur vur vur. Adam ölmesin bize. Unforgiven. Unforgiven. Devam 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 devam. Sık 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 sık. Tara buradan tara buradan tara buradan. Tara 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 güzel. En sağ. Nereden ölüyorum ya? Devam. Öl ölen geçsin oraya. O tepeyi tutalım ya. O tepeyi tutalım. Üstümüze zaten gelir. Yangır yangır geliyorlar. Geri çık.
Ananı satayım, bu neymiş lan?
Atrosları da öldürmemiz lazım ama. Çık çık çık. Durma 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 durma.
Emre ne yaptılar lan sana?
Bir saniye durun. Kaçtık. Ya aman.
Bak açtım kafana vurdu amına.
<laughs> Gördüm de.
Koşu yoluna vurdu amına koyayım adam. Adamlarla beraber yürüdün hatta arasında.
Geç. Nereye geçeceğiz? üçe geçtim. üç sakin. Meşler var. Öldük.
Oğlum karar ver.
Lan.
Biri de bir bir.
Bizi alamadık ki. Bir güzel. Bir güzel. Tut beni lan.
Emre torlu orası.
Tut lan.
Kafayı şaka gibi.
Yanlışlıkla yetmiş beş yerine. Bire geç lan bire. Bire geçin. Bire geç. Hızlı geç. Hızlı geç.
Bir tane asas girdim.
Hızlı geç S bir. Hızlı geç S bir. Hızlı geç S bir. Hızlı geç S bir bire. Hızlı geç S bir. Bırakma biri.
Encir bastı ama gelir anasını satayım. Durun.
Yatarak olduk bir de ya. Geç ikiye ya. Geç ikiye de yürüyelim.
Ben anladım ki.
Oraya alamıyoruz. Hasarı geçtiği için.
Ananı satayım gene yanlışlıkla bire gittim ya. Nefret oldum ya.
Gel sağdan yürü önüne doğru.
Ağlama ya.
Kes lan sesini.
Emrecan.
Ya benim Kocaeli'ne getirtmem ya.
Tara tara.
Ha gelsen ne olur oğlum sen.
Tara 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 yanımdan tara yanımdan tara. Bırakma şunu. Bırakma Melih'i. Bırakma bırakma. Melih'i peşte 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 peşte.
Emre tut bende. Torlu.
Ford yakın mı lan size Emre?
Ne?
Boş yakın mı Boş?
Boş ne ama. Yakın.
Boş diye bir firma var yani.
Ne bileyim ben.
Tara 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 tara. yetmiş yetmiş iki gir gir gir.
Ranger, Ranger.
Aynen var sat.
Torlu.
Kürünü al. Gel yanıma birazcık açıl biraz <laughs> açıl beni.
Ne yapıyor lan bunlar?
Vuramıyoruz orada biz gel. İşte tek adam alıyorlar. bin iki yüz doksan dokuz en son biz tek adam alıyorduk. Gel sağdan şunlara.
Sağ düştü.
Mele geldi. Biliyordum gelecek yerine bu arada. Unutturdular. ikiden devam. ikiden devam. ikiden ölenler ikiye gelsin hemen. Hemen ikiye gelsin.
Aldım bir.
Tara buradan. ikiden gel tara. Tara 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 tara. Bırakma ikiyi. Bırakma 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 yanıma. Beni bırakma. Hadi.
Ben altı sonra çıkacağım, haberiniz olsun.
Hafiften yukarıya doğru gelin, yukarıya doğru. Saldı. Aldım bir.
Saat kaç? on iki.
Z bas.
Yukarıdan yukarıdan mage geliyor.
Kalırız yarım saat ya.
Yukarıdan mage geliyor.
Kaç? Ton at.
Ey at öyle amına koyayım.
iki yaşından. Bırakma o besti ya.
Helal vuruyor.
İkiye mi geçmiştik lan biz?
Ha- hazır ben sayacağım, bire geçeceğiz.
Kaça geçiyor?
Ton at. Gate'in kafaya gel, bire geçeceğiz. üç iki bir. Geç Z bir yap. Geç Z bir seksenlerinden beraber. seksenlerinden beraber. Yap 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 burada. Geç ölen geçsin hızlıca.
Ölmedi ama.
Torlu.
Ha görev iki yüz elli K.
Geç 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 geç. Amına koyayım, farm bölgesine geçtim ya.
Mal. <laughs> Ne kadar yeteneklisin sen lan.
Devam et. Devam et. Geç. Gel geç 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 geç.
Amına koyayım, o gene farma geçti. Ben Lufer'e geçmişim.
<laughs> Sen daha da malsın ama.
Alsana beni.
Bunu diyen sürekli lüfere geçen arkadaş, biliyorsunuz değil mi? Bu.
Hiç güleceğim yoktu yemin
Hayır şimdi
Ya dur.
ediyorum.
yanlışlıkla lüfere geçeceğim, ondan korkuyorum.
Aa, bu, bunu diyen adam elli kere lüfere geçen adam ha.
<laughs> Ayıp oluyor ama.
iki yaşından iki. Orayı doldurdular. iki yaşından gel benimle. Mageler vuracak. Hızlı gelmeniz lazım.
<clears throat> Bu da bize magelere vurdurtuyor var ya, magelere de mi anlaştın? Ne yaptın anasını satayım sen ya?
G R bitmeyen var mı?
on bir.
Benim elli altı var.
Son bir de alalım. Tarayın şuradan.
Devam etmiyoruz oğlum, daha bire kadar zaman var.
Lan yoruldum lan. Saat on iki olmuş.
Ben ben ben
Kaç saattir konuşuyorum ya?
Oğlum ben de yedi buçuktan beri oynuyorum oğlum, ne olmuş ya?
kalsam yatsak iyi ya.
Aynen, bence şaka yapıyorum bu arada. Ama güzel N P kastı ha, bence güzeldi yani.
seksenleri vur şunlara da bir tane kill alalım.
Alamadık yalan mob ikili.
Encir atacağız. bire hazırlan. Gel gel bire. Encir artı seksen.
Hazır.
Daha değil dur. Hazır. Robert alıyorum seninle partiye. üç iki bir geç bire. Vur Ranger. Vur seksen.
Vurdum da.
Ölmezler ya.
Ölüyor lan, ne olmayacak yere.
Anasını kim? Şey V I P paket geldi.
Sektir lan. Yalan.
Var, var mı bitmeyen?
S.
Yes.
Elinize sağlık.
S.
Abi klanı Human'a atalım ya.
Atmazlar.
At- atılıyor olması lazım.
yüz, yüz yirmi iki K N P kasmışım.
Klan N T'si yok mu?
yüz altmış dokuz K'da ben kasmışım. on altı, on beş, on dört K mı ne vardı ha?
Aa kapatmışlar galiba.
Kapalı kapalı.
yüz elli K kasmışım.
Ben yüz otuz bir K aldım lan.
Herkesin eline sağlık.
Elinize sağlık.
Eyvallah sizin de.
Kaç K N P olmuş Dragon'da? Ona bakamadım ben.
Dragon. Karus çok ya.
Maradona'dan bak.
Human az da.
Burak bu G B'leri nasıl satacağız?
Maradona'dan bakıvereyim ben sana. Birinci kaç K var. User Ranking Knight Rogi'ye. Kanki üç yüz otuz üç K var.
Tüm P K atsaydık şu anda bizdeydi ha.
Aynen.
Mert bırakma sen devam et.
Yok yakalayamam ki.
Şu an
Kaç K olmuş ki adam?
Baksana.
kaç K şu an sen N P?
Bende iki yüz yirmi k. Birinci üç yüz otuz k.
Tamam. Şu an bayağı kastık ki bugün. Bugün yüz K N P kastık.
Yok ki adamlarla aramda yüz yirmi k var yani. Bunlar durmuyor.
Ama bak genel...
Bak mesela bunlar şu anda P K atıyor. Devam ediyorlar.
Hmm, anladım.
Human çok az ya. Human olsa kesin ilk klandan üç üç kişi de girerdi de sıralamaya.
Bakayım, bakayım be.
Human burada mı gözüküyor?
iki yüz on yedi K'da Dragon var orada. iki H, hepimizde H var işte ya oraya geçersek.
Aynen. Human olsaymışız yü- yüksek ihtimal alıyormuşuz.
Uzumaki Naruto var. yirmi. Giltenas, U L R.
Dün, dün çok kastılar ya bunlar.
Aynen dün kaslar.
Bugün çok kasamamışlar da.
Ben de gelsin hayırlı geceler.
İyi geliyor.
Hayırlı geceler, Allah'a emanet.
İyi geceler.
User disconnected from your channel. Invincible.
Anan Nazlı ya, bu kumara nereden düştün ya?
Hala kumar mı oynuyorsun ama? Manyak mısın oğlum? yedi K olmuş.
beş bin iki yüz elli de bende var.
Burak G B satılmıyor Burak.
Ne yapalım?
Kaç G B var sence bende?
Bilmem.
altı G B var.
Tahsin devam ediyor mu lan o oyuna?
Param var. Kim devam ediyor?
Ha?
Bilmiyorum.
Oynamaya var ya.
Taso devam ediyor.
Ne kadar G B şu an? Oğlum bir ara sekize mekize satıyorlardı. Bir anda üç bine falan düştü lan orada G B.
Orospu çocuklarının yüzünden. Oğlum bana komple mute atmışlar ya.
Niye?
Sel G B yazıyorum diye.
Bir banlamamışlar.
Yok lan ben anlamıyorum. Yeni çar açınca bakayım onu da ben şey yapalım.
Beyler herkese iyi geceler.
İyi
İyi geceler.
Hayırlı geceler, Allah'a emanet.
geceler, eyvallah.
Erto görüşürüz.
Görüşürüz abi, iyi geceler.
User disconnected from your channel.
Ben yarın yokum ha, haberiniz olsun.
Niye?
Dışarıda olacağım falan.
Yarın Perşembe.
Cuma zaten server açılıyor değil mi?
Yani aslında yarın vakitlice uyuyabiliriz.
Cuma server açılıyor. Cuma bizim yemek var. altı gibi olsa yedi sekiz çıkar, yetişirim ben ona ya.
Burak.
Efendim canım?
Halı saha iptal değil mi?
Yok.
Neyse bu kadar.
Yani.
Kapatıyorum.
Nasıl iptal lan alırsa?
Halı sahaya gidecek cuma günü normalde de iptal ama.